Herkese selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim ve şimdi sizleri mutlu edecek bir çekiliş ile geldim. Bu çekiliş değerli ve güzel petlerle olacak. Gülen Paket, My Melody Kedisi ve Faisca. Ama şartlarım elbette var. Ben bu petleri kolay kazanmadım sonuçta. Eğer çekilişe katılacaksanız devam. Katılmayacaksanız kanalıma göz atın. O halde şartlardan bahsedeyim. Birinci şartım, kanala abone olmak. İkinci şartım, bazı videolarımı beğenip yorum yapmak. Üçüncü şartım, Uni'den beni takip etmek. Gülen Paket sekiz yüz abone olduğumuzda çark sayesinde açıklanacaktır. My Melody Kedisi dokuz yüz abone olduğumuzda çark sayesinde açıklanacaktır. Faisca ise bin abone olduğumuzda çark sayesinde açıklanacaktır. Gelişmeleri takip etmeyi unutmayın. O zamana kadar görüşürüz.